Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde seçim söylemleri, seçim dedikoduları hızla yayılmaya devam ediyor. Biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar için geçtiğimiz bir iki hafta çok hareketli geçti. Gerek muhalefetten gerek iktidardan çeşitli açıklamalar geldi. Özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in önümüzde dosya dosya E Y T için çalışmalarımız var demesi, özellikle Sayın Erdoğan'ın Türk İş Başkanı'na evet Çalışma Bakanımız bu konular hakkında konuşuyor, çalışmalarını devam ettiriyor. Biz de bu çalışmalar sonucunda buna bir karşılık vereceğiz, buna bir düzenleme yapacağız demesi bizce iktidar tarafından E Y T meselesinin artık önemsendiğini, artık mutlaka olası seçimler öncesinde zamanında ya da erken fark etmez bir adım atılacağının göstergesidir diyoruz arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Bakanı Vedat Bilgin daha önce, yani bakan olmadan önce E Y T hakkında olumlu açıklamalar yapmıştı. Hatta o zaman Sayın Gönül Boran Özüpak'la bir toplantı bile düzenlemişti. Ama şimdi gelen bilgilere göre, gelen duyumlara göre, açıklamalara göre Gönül Boran Özüpak neredeyse her hafta Bakan Bilgin'den randevu istiyor. Ne yazık ki bunu alamıyor. Ne yazık ki o masaya oturamıyorlar arkadaşlar. E Y T ile ilgili vaat var, somut adım yok. E Y T Federasyon Başkanı Gönül Boran Özüpak yaptığı açıklamada randevu taleplerinin aylardır cevapsız kaldığını söylüyor arkadaşlar. Ve ekliyor. Seçim günü gelince yanımızda durmayanın yanında durmayacağız diyor. Bu sözleri daha önce de söylemişti, hatırlarsınız. Şimdi geldiğimiz noktada hani randevu isteniyor da karşılık gelmiyor. Acaba bugün yarın Sayın Erdoğan bir canlı yayına çıkıp bakın ben üç bin altı yüz ek göstergeyi çözdüm. Bakın sözleşmeli personel meselesini çözüyorum. Bakın E Y T içinde şu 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 formülleri bulduk. Kabul ederseniz edin, etmezseniz etmeyin. Seçime bu şekilde gidiyoruz diyebilir mi? Hani nasıl bir formül? Daha önce AK Parti kanadından bazı milletvekilleri söylemişti. Emeklilik için mutlaka bir yaş şartının olması gerekiyor demişti. Bunu da elli olarak işaret etmişlerdi. Geldiğimiz noktada bir formül oluşturulup elli yaşında E Y T mağdurları örneğin beş yüz lira eksik maaşla emekli olabilecekler deseler, acaba E Y T mağdurları bunu kabul eder mi? Tabii ki arasından kabul eden kişiler olacaktır. Kaç kişiydi? dört buçuk beş milyon E Y T mağduru var şu an.
Umuyoruz. Tabii ki biz E Y T mağduriyetinin çözülmesi taraftarıyız ama Sayın Gönül Boran Özüpak'ın da söylediği gibi dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun tamamen ortadan kaldırılmazsa, bu yasa iptal edilmezse yeni E Y T mağdurları ortaya çıkabilir dedi. Yani siz kalkıp da elli yaşında olan E Y T mağdurlarını emekli ederseniz, emekli olmayanlar gidip dava açabilir. Emekli olmayanlar ya da emekli olanlar düşük maaş yüzünden çalışmaya devam edebilir. Ki geldiğimiz noktada en düşük emekli maaşı biliyorsunuz iki bin beş yüz T L. Bu miktarla geçinmek çok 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 zor. Yine geldiğimiz noktada Türkiye Emekliler Derneği yeni yaptığı açıklamada en düşük emekli aylığının asgari ücret kadar olması gerektiğini, bu yüksek enflasyon düzeyinde ne yazık ki insanların geçinemediğini, asgari ücretten bin yedi yüz elli lira düşük maaş alıyoruz dediğini hatırlatalım arkadaşlar. Aralık iki bin ikide yüz seksen dört lira olan asgari ücret Ocak iki bin yirmi ikide yirmi üç kat artarak dört bin iki yüz elli üç lira oldu diyor. Aynı dönemde en düşük emekli aylığı sadece on kat arttı. Yani o gün emekli aylıkları geçinmeye yeterdi iki bin iki yılında. Ne yazık ki şimdiki geldiğimiz noktada bu aylıklar asgari ücretin de altında kalıyor ve ne yazık ki geçinmeye yetmiyor arkadaşlar. Türkiye Emekliler Derneği bu sözlerle ifade ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her ne kadar seçim kaybetsem de emeklilik yaşında ısrarcıyım dese de, bunlar türemiş dese de, bunlar erken emeklilik istiyor dese de bizce daha önce de belirttiğimiz gibi erken ya da zamanında yapılacak seçimler öncesinde bizce E Y T yasası artık çıkarılacak. Ama bir formül bulunacak. Ama bir düzenleme yapılacak. Ama E Y T mağdurlarına hani Sayın Özüpak'ın dediği gibi bir parmak bal çalınıp sandıkta tekrar bize oy verin denilecek. Bunu bilemiyoruz ama E Y T için bizce bu hafta çok önemli. Bu hafta bir adım atılacak diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sayın Özüpak, biz mücadele veren taraf olarak açıklamaların artık son bulmasını, vaatte kalmamasını umuyoruz. E Y T her zaman vaatlerde bulunan ancak talepleri yerine getirilmeyen bir topluluk oldu. Biz o masadaki çalışmanın içeriğini bilmek istiyoruz.
O çalışmaya dahil edilmek istiyoruz. Dolayısıyla böyle bir süreçte vaatte mi kalacak yoksa vatandaşın sorununu çözüm mü olduk diyecekler, göreceğiz. Yapılmakta olan çalışmayla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Biz yeni formülleri de kabul etmiyoruz. Çünkü bunlar yeni mağduriyetler doğuracak. İkinci bir emeklilikte yaşa takılanlar oluşacak. Formülümüz tektir. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun iptal sorunu çözecek tek formüldür. Bu kanunun iptal edilmesi gerekmektedir diyor arkadaşlar. Aslında formül ortada. Aslında iktidarın da muhalefetin de biz E Y T meselesini çözeceğiz demesine gerek yok. Sadece bu yasa yürürlükten kaldırılacak, o kadar. Ama E Y T mağduriyeti giderilirse, E Y T mağdurlarına hakları verilirse bir tek sıkıntı kalacak arkadaşlar. O da emekli maaşlarının düşüklüğü. Sayın Boran devam etmiş. iki bin sekiz yılında çıkan beş bin beş yüz on sayılı kanun çok kritik. Arkadaşlarımıza otuz yılın karşılığında iki bin beş yüz lira veriyorlar. Asgari ücret dört bin iki yüz elli üç lira. Yılların emeğinin karşılığı iki bin beş yüz lira. Biz de diyoruz ki bu parayla siz geçinin. Bunun mücadelesini de yine E Y T'liler olarak, hatta bizim taleplerimizin de önüne geçen bir sorun olarak mücadelesini vermeye devam ediyoruz diyor arkadaşlar. Biz muhalefeti iktidar, iktidarı muhalefet yapacak güçteyiz demeye devam ediyor Sayın Gönül Boran Özüpak. Bu sözler hani tehditvari, hani biraz daha düşünün. Muhalefet de düşünsün, iktidar da düşünsün. Biz dört buçuk beş milyon kişi olabiliriz ama ailelerimizle beraber, akrabalarımızla beraber on beş yirmi milyon oy potansiyelimiz var diyorlar. Bizim ikna ettiğimiz kişiler var. Staj çıraklık mağdurları var. A B O oranı mağdurları var. Bu insanlar da aslında E Y T mağdurlarının içinde sayılırlar. Yarın bir gün olası erken seçim ya da zamanında seçimde E Y T mağdurları da, emekli maaşları düşük olanlar da bu vaatlerinizi bekleyecek, bu düzenlemelerinizi bekleyecek. Eğer bunları yapmazsanız iktidarda olanı, yani Sayın Erdoğan'ı muhalefet yap- yapacak güçteyiz diyor.
Evet, bizce de öyle. Bizce de gerçekten E Y T mağdurları çok güçlü. E Y T dernekleri çok güçlü. Neredeyse her gün televizyonda, röportajlarda ben E Y T mağduruyum, geçinemiyorum diyen vatandaşlar haber oluyorlar. Yarın bir gün mitinglerde mutlaka bu insanlar için vaatler verilecek. Ama gel gelelim ne muhalefetten ne iktidardan gelecek vaatler bu insanları ikna edemeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi bayram öncesi önümüzdeki hafta içi bizce iktidardan E Y T hakkında daha güzel bir açıklama gelecek. E Y T mağdurlarını ümitlendirecek, onların ümidini yeşertecek daha iyi bir açıklama gelecek arkadaşlar. Bizim beklentimiz yüksek. Umuyoruz. Siz de aşağıdaki yorum bölümünde beklentilerinizi paylaşabilirsiniz. Anketlerimizi cevaplayabilirsiniz. Sohbet bölümünden mutlaka sorularınızı, düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Umuyoruz bugünlerin sonunda daha iyi günler, özellikle E Y T mağdurlar için daha güzel günler gelecek. Biz de kanalımızda müjde olarak sizinle paylaşacağız. Çalışma yaşamında her alanda sorunlar çığ gibi büyüyor ne yazık ki. Biz de kanalımızda yeni haberleri, yeni müjdeleri paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar.